Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kitabımızın bin seksen dördüncü hadisine geldik. Cehenneme girmekle alakalı, yani cehenneme herkesin uğrayacağıyla alakalı gelen bir rivayet. Ebu Sümeyye'nin rivayeti şöyle dedi. İhtelefna hâhuna bil Basrati fil vurudi fekâlet taifatun la yedhuluha mu'minun ve kâle âkharun yeridûneha cemi'an. Kâle felakîtu Cabir ibn Abdillah feseeltuhu. <clears throat> Meryem suresinin yetmiş birinci ayet kerimesinde vurud kelimesinin anlamı hakkında Basra'da ihtilaf ettik.
İnsanoğluyum işte bir zaman rahmet olmadı.
<clears throat> Basra'da ihtilaf ettik.
Ha, şöyledir.
Bir grup müminler cehenneme girmez derken diğerleri de herkes cehenneme girer, sonra kimileri oradan çıkar şeklinde ne yaptılar? Savunmada bulundular. Şimdi ayet-i kerimeyi tabi okuyalım.
Ya emirleri.
Ayet-i kerime nasıl? yetmiş birinci ayet-i kerimeyi okuyalım. Ayet-i kerime şöyle: وَاِنْ مِنْكُمْ اِلَّا وَارِدُوهَا كَانَ عَلَى رَبِّكَ حَتْمًا مَقْضِيًّا. <clears throat> Yani sizden her biriniz ne yapacak? O cehenneme uğrayacak. Onu vurut kelimesine girmek anlamında ne yapıyorlar? Onu o şekilde. Şimdi hadisi daha net bir şekilde okuyacağız. Derken Cabir bin Abdullah ile karşılaştım ve bu durumu ona sordum. Cabir de dedi ki herkes oraya girer. Sonra Allah kendisine karşı gelmekten sakınanları kurtarır ve zalimleri orada dizüstü çökmüş, çökmüş halde bırakır. Şöyle dedi Cabir bin Abdullah: يَدْخُلُونَهَا ثُمَّ يُنَجِّ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ اتَّقَوْا وَيَذَرُ الظَّالِم۪ينَ ف۪يهَا جَثِيًّا. فَقُلْتُ لَهُ إِنَّا اخْتَلَفْنَا ف۪يهِ بِالْبَصْرَةِ فَقَالَ قَوْمٌ لَا يَدْخُلُهَا مُؤْمِنُونَ وَقَالَ آخَرُونَ يَدْخُلُونَهَا جَمِيعًا ثُمَّ يُنَجِّ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ اتَّقَوْا فَأَهْوَى بِأُصْبُعَيْهِ إِلَى أُذُنَيْهِ فَقَالَ صُمَّتَا إِنْ لَمْ أَكُنْ سَمِعْتُ رَسُولَ اللّٰهِ صلى الله عليه وسلم يقول الْوُرُودُ الدُّخُولُ.
<clears throat> Cabir bin Abdullah bunu söyledikten sonra ben ona dedim ki biz bu konuda Basra'da ihtilaf ettik. Bir grup müminler cehenneme girmez derken diğerleri de herkes oraya girer, sonra Allah kendisine karşı gelmekten sakınanları kurtarır diyordu dedim. Bunun üzerine Cabir parmağını kulağına götürdü ve şöyle dedi. Resulullah Aleyhisselam'ın ne kadar iyi ve kötü insan varsa hepsi cehenneme girecektir. Ancak ateş mümin için İbrahim'e Aleyhisselam'a olduğu gibi serinlik ve esenlik olacak. La yebqa berrun ve la facirun illa dehalaha fetekunu alel mu'mini berdan ve selama kema kânet ala İbrahim'e hatta inna linnâr ev kâle li cehennem dacicen min berdihim thumme yuneccillahu ellezîne ettekav ve yezaruz zâlimîne fîhâ cithiyya. <clears throat> Öyle ki serinlikten dolayı cehennemden sesler yükselir. Yani bazen olur ya, kardan ya da buzdan dolayı buz ne yapar? Çok şiddetli soğuk oldu mu bir ses gelir. Aynen onun gibi cehennemden de böyle ses gelecek soğuktan dolayı, serinliğinden dolayı. Daha sonra Allahu Teala <clears throat> takva sahibi olanları kurtarır, zalimleri de orada dizüstü çökmüş halde bırakır buyurduğunu duymasaydım şu kulaklarım sağır olsun dedi. Yani bu şekilde o kadar ki ben bunu peygamberden işittim demek suretiyle ne yapıyor? Kesinliğini ifade etti. Havuzla alakalı gelen rivayet, İbn Abbas'ın rivayeti, Ömer bin Hattab'ın bize bildirdiğine göre Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. Ene faratukum alel havdi, ben havuz başında, başına sizden önce varacak olan öncünüzüm. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne yapacak? Havuzun başına önce gidecek ve ümmetini orada bekleyecek. Makam-ı Mahmud'la alakalı gelen bir rivayet, Huzeyfe'nin rivayeti şöyle dedi. Kâle yucma'un nâsu yevmel kıyâmeti fî sa'idin vâhidin yenfuzuhumul basaru ve yusmi'uhumud dâ'i lâ tekellemu nefsun thumme yunâdi Muhammedun feyekûlu lebbeyke ve sa'deyk vel hayru fî yedeyk ve şerru leyse ileyk vel mehdiyyu men hedeyte ve abduke beyne yedeyk ve bike ve ileyk ve la menca ve la melca'a minke illa ileyk tebarekte ve tealeyte subhane rabbil beyt fezâlikel makamul mahmud. Kıyamet gününde tüm insanlar hepsini görebileceği ve seslenen kişinin sesini duyabileceği bir yerde toplanırlar.
Hiç kimse konuşmaz. Sonra ey Muhammed diye seslenilir. Resulullah Aleyhisselam da buyur, emrine amadeyim. Hayır senin elindedir. Şer senden uzaktadır. Doğru yolu bulan ancak senin hidayete erdirdiğindir. Kulun huzurundadır. Her şey sendedir. Senden başka korunacak ve sığınacak bir yer yoktur. Sen yüce ve ulusun. Kabe'nin Rabbi seni her türlü eksikliklerden tenzih ederim der. İşte makamı Mahmud budur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın övülen, Peygamber Efendimiz'i diğer peygamberlerden üstün kılan en büyük özelliklerden birisi Peygamber Efendimiz'in şefaat-i uzma dediğimiz en büyük şefaat, peygamberlere bile şefaat etmesidir. Yani herkese Adem Aleyhisselam'dan kıyamete kadar ne kadar insan gelmişse ve ne kadar peygamber gelmişse Peygamber Efendimiz'e kadar hepsini ne yapacaktır? Şefaat edecektir. Bu şefaat nedir? Çünkü hesap Peygamber Efendimiz'in Allah'ın huzuruna secdeye kapanıp ona dua etmesiyle ne olacaktır? Başlayacaktır. Ondan önce başlamayacaktır. İnsanlar uzun bir süre bekleyecekler. Ter içerisinde güneş kendilerine yaklaştırılmış bir şekilde bekleyecekler. Ama Efendimiz Aleyhisselam ne zaman ki Allah'ın huzuruna eğilecek, secde edecek, secdede Allah'ı övecek, o zaman Allahu Teala iste, istediğin sana verilecektir diyecek. Kimseyi ameli kurtarmayacak. Muhammed'in Peygamber Efendimiz'den rivayetine göre şöyle dedi. مَا مِنْكُمْ مِنْ أَحَدٍ يُنَجِّيهِ عَمَلُهُ. قَالُوا وَلَا أَنْتَ يَا رَسُولَ اللّٰهِ قَالَ وَلَا أَنَا إِلَّا أَنْ يَتَغَمَّدَنِي رَبِّي بِمَغْفِرَةٍ مِنْهُ وَرَحْمَتِ وَوَضَعَ İbn Avn'in yedehu عَلَى رَأْسِهِ. Hiçbirimizi ameli kurtaramaz. Yani Peygamber kendisi için bile bu ifadeyi kullanıyor. Ashab ey Allah'ın Resulü seni de mi diye sorunca Resulullah Aleyhisselam Rabbimin mağfireti ve rahmeti olmasa beni de buyurdu. Resulullah Aleyhisselam Rabbimin mağfireti ve rahmeti olmasa da beni de dedi. İbn Avn hadisi rivayet ettikten sonra duyduğu endişeyi gösterir tarzda elini başının üzerine koydu. Böyle elini başının üstüne koydu. Şefaatle alakalı gelen rivayet aslında biraz önceki makamı Mahmud da o da şefaatin bir nevi en büyük şefaat, şefaat uzma o. Ali bin Hüseyin'in rivayeti kendisine bir adamın aktardığını, ehli ilimden bir adamın, haddeseni raculun min ehlil ilmi, Ennen Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem kal: Tumaddul ardu meddel edimi li'azametir rahmani azze ve celle fela yekunu li raculi min beni Adem fiha illa mevdi'u kademeyhi thumma ud'a evvelen nasi feakhirru saciden thumma yu'zenu li feakul ya Rab akhbirni hâzâ ve Cibril aleyhisselam an yeminil arş vallahi ma ma ra'ahu qattu qablaha enneke erseltehu ileyh ve Cibril sakitun la yetekellem feyekulu Allah azze ve celle sadaka ثم يؤذن لي في الشفاعة فأقول أي رب عبادك عبدوك في أطراف الأرض فذلك المقام المحمود. Yeryüzü bir sergi gibi aziz ve yüce olan Allah'ın azametinden dolayı serilir. İnsanoğlundan bir kişi ayakta duracak kadar ancak yer olur. Sonra insanlardan ilk olarak bana çağrı yapılır. Ben de secdeye kapanırım. Sonra bana izin verilir ve ben Rabbim bana bunu haber vermiştin. Cebrail aleyhisselam arşın sağında durur. Allah'a yemin olsun ki onu bu halde hiç kimse görmemiştir. Sen Cebrail'i bana gönderdin derim. Cebrail de orada konuşmadan susar. Aziz ve yüce olan Allah doğru söyledi buyurur. Sonra şefaat için bana izin verilir. Ben Rabbim kulların sana yeryüzünün her tarafında ibadet ettiler derim. İşte bu makamı Mahmud'dur. Enes bin Malik'in rivayeti radıyallahu anhu Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Şefaati li ehlil kebairi min ümmeti. Benim şefaatim ümmetimden büyük günah işleyenler içindir. Ümmü Seleme'den gelen bir rivayet. Resulullah aleyhisselam şöyle buyurdu. Kad ra'aytu ma telqa ummeti min ba'di feakhartu lehum şefaati ila yevmil kıyame. Ümmetimin benden sonra karşılaşacağı şeyleri gördüm. Bunun için şefaatimi kıyamet gününe sakladım. Her peygamber onlar kendilerine ayrılan özel bir yetki, duayı kendileri için daha yaşarken yapmışlar. Ama Peygamber Efendimiz ahirete saklamıştır bunu. Abdurrahman bin Ebi Akil Es-Sekafi'nin rivayeti şöyledir. Kadimnel Medinete fe'alakna bi tariqin min turuqiha hatta dufi'na ila babi Muhammedin festa'zenna ve leysa fi'd-dari raculun vahidun abgada min raculin fil beyt fe'azine lana. Medine'ye girdiğimizde bir yolu izleyerek Muhammed Aleyhisselam'ın kapısına kadar vardık. İçeri girmek için izin istediğimiz sırada ondan daha çok nefret ettiğimiz kimse yoktu. O içeri girmemiz için izin verdi.
Girip ona selam verdik ve biat ettik. فَوَلَجْنَا فَسَلَّمْنَا وَبَايَعْنَا فَمَا خَرَجْنَا حَتَّى لَمْ يَكُنْ فِي الدَّارِ رَجُلٌ أَحَبُّ إِلَيْنَا مِنْ رَجُلٍ فِي الْبَيْتِ. Girip ona selam verdik ve biat ettik. Evden çıktığımız sırada ondan daha çok sevdiğimiz bir kimse olmadı. Yani Peygamber Efendimizin yanına geldiklerinde onu sevmiyorlardı, onu istemiyorlardı. Ama gelip Peygamber'e selam verdiler, beyat ettiler ve Peygamber Efendimizin ahlakından etkilendiler ve en çok sevdikleri o kimse oldu. Sonra diyor şöyle dedim. فَقُلْتُ يَا رَسُولَ اللّٰهِ أَلَا سَأَلْتَ اللّٰهَ مُلْكًا كَمُلْكِ سُلَيْمَانَ فَضَحِكَ عِنْدَ ذَلِكَ ذَاكَ وَقَالَ لَعَلَّ لِصَاحِبِكُمْ عِنْدَ اللّٰهِ أَفْضَلَ مِنْ مُلْكٍ مُلْكِ سُلَيْمَانَ إِنَّ اللّٰهَ عَزَّ وَجَلَّ لَمْ يَبْعَثْ نَبِيًّا إِلَّا أَعْطَاهُ دَعْوَةً فَمِنْهُمْ مَنْ سَأَلَ اللّٰهَ مُلْكًا فَأَعْطَاهُ وَمَنْ جَعَلَهَا لَعْنَةً عَلَى قَوْمِهِ فَأُهْلِكُوا بِهَا وَإِنَّ اللّٰهَ أَعْطَانِي دَعْوَةً فَجَعَلْتُهَا شَفَاعَةً لِأُمَّتِي يَوْمَ الْقِيَامَةِ. Diyor ki ben dedim ki ey Allah'ın Resulü, sen Allah'tan Süleyman'ın mülkü gibi bir mülk istemiyor musun? Yani isteseydin diye sordum. Bunun üzerine Resulullah Aleyhisselam güldü ve şöyle buyurdu. Belki de Allah katında bu arkadaşınız, yani Peygamber Efendimiz kendini kastederek Süleyman'ın mülkünden daha güzel ve daha üstün şeyler vardır. Şüphesiz aziz ve yüce olan Allah gönderdiği her peygambere icabet edeceği bir dua vermiştir. Kimisi Allah'tan bir mülk istedi ve Allah-u Teala onu ona verdi. Kimisi de o duasını kavminin helaki için kullandı ve ona da istediği verildi. Yani Semud kavmidir, Ad kavmidir, Nuh Aleyhisselam'dır, Salih Aleyhisselam'dır, Hud Aleyhisselam'dır. Kuşkusuz Allah bana da öyle bir dua vermiştir. Ancak ben o duamı kıyamet günü ümmetime şefaat için sakladım buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Burayla yetinelim. Allah Celle Celaluhu bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiramın, tabi'in ve tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.